Kıymetli kardeşlerim, bizler Müslüman varlığını bu coğrafyada başı dik ve onurlu bir şekilde yaşatmanın yolunun yetişmiş insan kaynağıyla mümkün olduğunu biliyoruz. Bunu gerçekleştirmenin sadece ilahiyatçı yetiştirmekle karşılanamayacağının da elbette farkındayız. Cemaatimize hizmet verecek uzman ilahiyatçılar kadar hukuktan öğretmenliğe, sosyal pedagojiden mühendisliğe kadar her meslek alanıyla ilgili toplumumuza öncülük edecek yetişmiş insan kaynağına büyük ihtiyaç duyulmaktadır. Bu sebeple iki bin on dört yılında DİTİB tarafından Erdemli Öğrenci Evlerini hayata geçirmiş bulunuyoruz. Hali hazırda Erdemli Öğrenci Evlerimizde Almanya genelinde üç yüz tane üniversite öğrencimizi misafir etmekteyiz. Bununla birlikte iki ayrı burs programımız daha bulunmaktadır. Birincisi, yılda bir defaya mahsus olmak üzere Almanya'da ve Türkiye'de üniversitelerde okuyan yaklaşık bin yüz ihtiyaç sahibi öğrencimize burs desteği sağlamaktayız. İkinci olarak da İslami Düşünceyi Destekleme Programı. Bu program ile yüksek lisans ve doktora öğrencilerine özel burslar tahsis edilmekte ve akademi alanında İslam düşüncesinin sahih kaynaklara dayalı olarak gelişimine katkı verilmektedir. Bu öğrencilerimizin yüksek lisans ve doktora tezleri de prestij eser olarak DİTİB Akademi tarafından basımı yapılmakta ve yayınlanmaktadır. Şimdiye kadar altı tane doktora tezi yayınlanmıştır. Söz konusu proje çerçevesinde İslam temel bilimleri alanında yüksek lisans ve doktora çalışması yapan kırk iki öğrencimize yıl boyunca eğitim desteği verilmektedir. Biz inanıyoruz ki bütün bu projelerden yetişen kardeşlerimiz hem teşkilatımıza hem de toplumumuza hizmet ve öncülük edeceklerdir. Bu nedenle bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu hizmetler hayırsever cemaatimizin hamiyet ve duyarlılığı sayesinde gerçekleşecektir. Rabbim yapacağınız yardımlarınızı kabul eylesin.